Kırdım dün.
Bir şey söyleyeyim, şaka bir yana, gerçekten var mı böyle bir kırgınlık?
Öyle hissediyorum.
Ben sadece bir şey söyleyeyim. Bu sadece Demir için geçerli değil. Bu dün bana burada laf söyleyen herkes için geçerli.
Dün ne söyledilerse ben
Ben locadan etkilenme dedim şeye.
hanımefendiye.
Bir hanımefendiye. Locadan etkilenmeyin dedim.
Esra Hanım,
İstemeden kırdığımı biliyorum ama ondan beni affetmesini çok fazla beklemek istemiyorum. Çünkü sevmiyorum kırgınlığı.
Anladım.
ben herkesi dinledim bugüne kadar. Burada ne kadar süre kaldıysam herkese ahbaplık yaptım, dostluk yaptım, kardeşlik yaptım, abilik yaptım. Her sorunlarında yanında oldum, her mutlu anlarında da yanında oldum. O günden bugüne kadar şurada oturan ve buradan giden hiçbir loca arkadaşımla küs değilim. Hiçbirine kalbini kırmadım. Kimseye de küs olmam, kimseye de kin tutmam ama kırıldım mı da bende biraz zor tamir oluyor. Ama benim sana karşı kesinlikle ve kesinlikle bir yargım yok, bir şeyim yok. Herkesin Allah yolunu açık etsin ama ben biraz sizleri düşüneceğime kendimi düşünmeye başladım bu sabah itibarıyla. Başka bir şey.
Peki. Nuray abla.
Esra Hanım, ben affetmenin daha zor olduğunu düşünüyorum. 20 yıl bir kişiyi affetmek için içimde çok büyük mücadeleler verdim.
20 yıl.
20 yıl. Ancak 20 yıl sonra affettim. Onun için affetmek çok daha zor. Çünkü affedilmek karşı tarafından,
Kim diye sorsam isterseniz cevaplamayabilirsiniz de.
evet, bende kalsın.
Sizde mi kalsın? Peki.
Affedilmek karşı taraftan olduğu için onu zaman zaman hissediyorsunuz vicdanen ama affetmek hep sizinle beraber.
Hepsinden zor. Kamile.
Esra Hanım, bana affetmek daha zor geldi. Yani affedilmeyi bekleyecek hiçbir olayım olmadı. Öyle bir hata yapmadım ama affedemedim. Affetmek daha zor.
Daha affedemedin mi?
Affedemedim.
Aileden biri mi, arkadaşın mı?
Arkadaşlarım arasında.
Arkadaşlarınızın arasında.
Esra Hanım, affetmek ilk başta zordur ama zamanla affederiz.
Mehmet.
Ama affedilmemek zordur.
Yakın.
Neden? Kul hakkı dediğimiz bir olay olduğu için insanlar kul hakkıyla üzerinde olması istemez. Ben açıkçası hani affedilmenin hani zor olduğunu düşünüyorum. O beklemenin, o ızdırabın zor olduğunu düşünüyorum.
Peki. Kemal abi.
Evet, ben de 2-3 ay önce Almanya'da yaşayan kızımla telefonda buraya geleceğimi konuştum. Biraz tartıştık. Zannediyorum sonunda bir kırıcı sertlik gösterdim.
Çok üzüldüm. Gidene kadar sonra oğlumun işte kızımın oğlunun düğününe gittim, torunumun.
Düğüne gittiniz siz.
Orada gönlünü aldım. Yani onu çok bekledim affetmesini.
Yani sizi affetmese çok üzülürdünüz değil mi?
Evet, çok üzüldüm.
Affedilmeyi beklemek çok daha zor.
Daha bence zor. Yani günlerce uykum kaçtı. Telefon ettim, telefona çıkmadı. Kırmış <laughs> demek ki.
Ama her şey tatlıya bağlandı.
Evet, gittim, tatlıya bağlandı.
Helal.
Torunum da düğününü gördüm.
Biz de sevgiler göndeririz.
Yani o beklemek zor. Evet.
Sevgiler göndeririz. Kimde mikrofon? Şükran abla da. Affetmek mi? Şükran abla affetmek mi? Affedilmeyi beklemek mi? Yakın tutun.
Esra Hanım. Affetmek daha zor.
Affetmek daha zor.
Tabii bana göre öyle.
Acaba bu affetmek zor cevabını genelde fazla fedakar insanlar mı veriyor? Değil mi? Akla da böyle bir soru işareti geliyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Bütün gece.
Samsung Crystal Blue çamaşır makineleri Esra Erol'layı sundu.
İyi akşamlar. Ben Fatih Portakal. Türkiye'nin en farklı ana haber bültenine hoş geldiniz sevgili izleyenler. Tarih 27 Mayıs 2015, günlerden çarşamba. Sandığa sadece 11 gün kaldı. 11 gün sonra hani bizim Anadolu'nun tabiriyle derler ya, dananın kuyruğu kopuyor. Evet, kuyruk kopuyor. Mitingler de bu arada devam ediyor. 11 gün varken sandığa sevgili izleyenler. Yeni sürprizler olabilir mi? 11 gün varken olabilir. Liderlerden yeni yeni sürprizler olabilir. Mesela CHP'den öyle bir sürpriz olacağı söyleniyor. Cumhurbaşkanı'nın bir sürpriz açıklayacağı belirtiliyor. Ne olduğu belli değil. Belki başbakan, belki diğer partiler, bilmiyoruz. Ama göreceğiz. Biz de tabelayı sürprizim olarak belirledik bugün. Sürprizim. Peki ilk haber ne? İlk haberse çok da sürpriz değil. Çözüm süreci haberi.